Kat kat gelir aga üstüme dert ve de birçoğu da gelemedi küstü hemen. Boş kovalama, ona göre rap yapma, dostun olacak senin alçaklar. Belde emanet testireceğiz, beni bekletme de bak test edeceğiz. Bütün itlerin havasını söndüreceğiz, göt herifler bile bizi görecekler. Kaçı da evinin yolunu unutur, oradan geçemez orada bulunur. Bugünün yarına ecele sorunun faydası yoktu, yarını unutur bak. Ödemeli at, bana gelemedi attık, fark yine bastık, mahzeni altın var, kaç kurtar kendini yatmaktan.
Yıldız tepe ayağa kalk, hayatta bulamaz dayanan. Daha yakın hayat hayatlar kafana yatmaz tüm masallar. Kaçımız hazırlan yarına, yarından yola çık hazırlan. Hazırsan bizle asırlar, kovaladır ölüm yakında. Yıldız tepe ayağa kalk, hayatta bulamaz dayanan. Daha yakın hayat hayatlar kafana yatmaz tüm masallar. Kaçımız hazırlan yarına, yarından yola çık hazırlan. Hazırsan bizle asırlar, kovaladır ölüm yakında. Hey sana bile dönem ödevini verebilir ama gözü kapa yine tıraşıdı gibi gelebilir. Oyununu kuralına bürünebilir, tabi yürütebilir. Bizim işimizi kovalana bize de bir yol alana. Dişinizi sıkın bana bak, en temiz olan adam içindeyiz. Erişime yolumuzu bulana bak, erişime kapalı yaralı kanalı bir tatlı. Yer altının karabasanı bugünü yarına bırak haritin para babası. İçinde bulunduğum kültürün ana vatanı. Yara verip alırım evini hava atanı. Nasıl bakalım işin ucundaki paraları basıp alalım. Mahalle başı yaralı da hareketi olalım. Bugün herkesin aklına bizi sokalım. Hey. Yıldız tepe ayağa kalk, hayatta bulamaz dayanan. Daha yakın hayat hayatlar kafana yatmaz tüm masallar. Kaçımız hazırlan yarına, yarından yola çık hazırlan. Hazırsan bizle asırlar, kovaladır ölüm yakında. Yıldız tepe ayağa kalk, hayatta bulamaz dayanan. Daha yakın hayat hayatlar kafana yatmaz tüm masallar. Kaçımız hazırlan yarına, yarından yola çık hazırlan. Hazırsan bizle asırlar, kovaladır ölüm yakında. Yıldız tepe ayağa kalk, hayatta bulamaz dayanan. Daha yakın hayat hayatlar kafana yatmaz tüm masallar. Kaçımız hazırlan yarına, yarından yola çık hazırlan. Hazırsan bizle asırlar, kovaladır ölüm yakında. Yıldız tepe ayağa kalk, hayatta bulamaz dayanan. Daha yakın hayat hayatlar kafana yatmaz tüm masallar. Kaçımız hazırlan yarına, yarından yola çık hazırlan. Hazırsan bizle asırlar, kovaladır ölüm yakında.